Felç geçiren, o anda inme inen birini nasıl hayata döndürürüz bilmiyoruz.
Evet.
Önce belirtilerini yine bir konuşalım.
Evet.
Felcin, inmenin belirtileri nedir? Nereden anlarız?
Yine çok güzel vurucu bir noktaya değindiniz sevgili Ferda Hanım. Öncelikle bu inme felç konusu çok kritik. Yine çünkü beyinle olan bir problemi gösteriyor size.
İşaret ediyor, aynen.
Eğer ki beyin, şimdi öncelikle inme nedir? Felç neden oluşur? Bir onu konuşalım. Eğer beynimizi besleyen birçok damar var ve kan oraya akışı sağlanmazsa veya tıkanıklık, emboli gelişirse mutlaka bir noktada tıkanacaktır. Ve orası, o bölge etkilenen bölge. Kan tarafından beslenemezse bu sefer problem oluşacak. Nasıl oluşacak? Direkt zaten yüzünüzü etkiliyor. Burada FAST protokolü var. Face dediğimiz yüz kısmı, bir yarı kısmı çöker. Dolayısıyla ikincisi arm, kollar demek. Kollarını hasta iyi kontrol edemez. Veya işte speech, konuşma yine yüzle alakalı. Bunlar gider.
Gider.
Ya gider ya da sizin söylediklerini anlayamaz, ya cevap veremez ya da tamamen konuşamaz. Son aşamada da zaten transporting, direkt hastaneye ulaştırmanız gerekiyor ve biz şunu şu şekilde anlayabiliriz. Öncelikle hastanın ya da inme geçiren kişinin hissettiğiniz zaman bir gülmesini isteyin. Eğer gülemiyorsa, bir kısmı aşağıda kalıyorsa, yüzü çökmeye başladıysa bir yarısı, simetrisi gitmeye başladıysa bu bir kritik göstergedir aslında. Çünkü beyin kontrol edemediği için o simayı bir problem çıkıyor. İkincisi kollarını hareket ettiremez, omurgayı etkiliyor. Omurga nedir? Beynin merkezi değil mi? İnsan bedeninin merkezi. Kolunu düz tutmasını isteyin. Biri ya aşağıda kalacaktır, ya düşük kalacaktır ya da hiç kaldıramayacaktır. Çünkü kontrol gidiyor. İkincisi ona çok basit bir kelime tekrarlamasını söyleyin. Eğer yapamıyorsa, bu da en kritik, artık en basit olan şeyi bile yapamıyorsa acilen götürülmesi gerekir.